Herkese selam. Türkiye Ligi'ni on yıl aralıklarla simüle etmeye devam ediyoruz. Bakalım seksen yılda Süper Lig'de neler olmuş. Fenerbahçe kırk sekiz, Galatasaray on üç, Beşiktaş dokuz, Trabzon dokuz ve Ankaragücü bir kez şampiyon olmuş. Türkiye Kupası'na da bir bakalım. Türkiye Kupası'na baktığımızda son on yılda Beşiktaş dört kez, Galatasaray'da altı kez şampiyon olmuş. Bakalım kulüplerimiz Avrupa'da bir başarı göstermiş mi? Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda herhangi bir takımımız final oynamamış. UEFA Kupası'na baktığımızda ise doksan altı doksan yedi sezonunda Trabzonspor finalde Sparta Prag'ı yenerek bir Avrupa Kupası almış. Konferans Ligi'ne baktığımızda da herhangi bir takımımız final oynamamış. İlk kez bir Türk takımının kupayı aldığını görüyorum. Trabzonspor doksan altı doksan yedide almış ve İspanya'da oynanan bir finalde almış. Pamplona Şehir Stadyumunda Sparta Prag'ı yenmiş. Sparta Prag bir sonraki sezon yine finale kalmış. Bu sefer de Aston Villa'ya kaybetmişler. Çek futbolu bayağı gelişiyor. Bir de takımlarımızın genel başarılarına bakalım. Trabzonspor'a baktığımızda on üç kere Türkiye Süper Ligi, bir UEFA Kupası, yirmi üç Türkiye Kupası ve yirmi iki Türkiye Süper Kupası almış. Fenerbahçe yetmiş iki Türkiye Süper Ligi, bir Dünya Kulüpler Şampiyonası, otuz yedi Türkiye Kupası, kırk sekiz Türkiye Kupası almış. Dünya Kulüpler Şampiyonası'na bakalım. Evet, burada iki bin doksan yedi yılında Fenerbahçe bu Coritiba sanırım. Coritiba'yı finalde yenerek bir Avrupa Kupası almış Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda. Galatasaray otuz altı Türkiye Süper Ligi, bir UEFA Süper Kupası, bir UEFA Kupası, otuz üç Türkiye Kupası ve otuz üç Türkiye Süper Kupası almış. Beşiktaş'a da bir bakalım. Beşiktaş ise yirmi üç Türkiye Süper Ligi, yirmi üç Türkiye Kupası, yirmi Türkiye Süper Kupası almış. Milli takıma da bir bakalım. Evet, milli takım bir Avrupa şampiyonluğu vardı. Bir Avrupa Uluslar Ligi almış. Onu da kontrol edelim. Ne zaman almışlar? iki bin doksan sekiz yılında Türkiye Uluslar Ligi'nde birinci olmuş. Ve ayrıca Türkiye daha önce Avrupa Futbol Şampiyonası'nda da kupa almıştı. iki bin otuz altı yılında almıştı. iki bin doksan ikide finalde kaybetti. iki bin seksende finalde kaybetti ve iki bin altmış sekizde yine finalde kaybetti.
Bu arada Süper Lig'de bulunan takımlara da tekrar bir göz gezdirelim. Buradan baktığımda Erbaaspor'u ilk kez görüyorum. Süper Lig'e çıkmışlar. Sarıyer var, Altay var, Altınordu var. Gözüme takılan kulüpler bunlar. Sen de bu serinin devam etmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkür ederim.